Muhammed Burak Sertiken, Mustafa Güneş, Uğur Kamış, Muhammed Eren ve ben Derbeder. Burası Pilotun Gaspı memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Yeah. Kanalıma abone olursanız sevinirim, eyvallah. Sevda değildi bu. on bir binasında sanki bir düştü. Sürecek diyordum sonsuza kadar. on bir binasında takvim yaprağına ayrılık düştü. Aramıza girdi bu kara duvar. Takvim yaprağına ayrılık düştü. On bir binasında aramıza girdi bu kara duvar. Beni bekledinse yağmurda karda, beni bekledinse on bir binasında, beni bekledinse yorgun yıllarda, susuz yüreğimde çiçekler açar. Yıkılasıca on bir binasında sevda değildi bu. Sanki bir düştü. Sürecek diyordum sonsuza kadar. On bir binasında takvim, takvim yaprağına ayrılık düştü. Senin başkasıyla evlenmeni kabul edemiyorum. Bu gözlerim seni bana soruyor. Ben bu gözlerim ayrılan o gelmeyecek demediğini var mı? Sol yanım sakat kaldı senden sonra. Senden sonra hiç kimseyi sevemiyorum. Bu dünyada olmadı. Belki sana ahirette kavuşurum diye bekliyorum. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Neden seni sev neden seni sevdim diye amir binasında kafamı doğrudan duvarlara vuruyorum. Keşke, keşke seni görmeseydim. Keşke seni sevmeseydim amir binasında. Sen evlendin gittin, ben seni ne yapacağımı bilmiyorum kadın. Yüzün ay ışığı vuran bir koydu. Gözlerin, saçların geceme zaman yoluydu.
İçin güneşlerle dolu doluydu. Önce gözlerime gelirdi bahar. İçin güneşlerle dolu doluydu. Önce gözlerime gelirdi bahar. Beni bekledinse yağmurda karda, beni bekledinse on bir binasında, beni bekledinse yorgun yıllarda, susuz yüreğimde çiçekler açar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.